Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekiz ball pool oynuyoruz. En son bir önceki videomda hatırlarsanız hiç video bir daha video çekmeyeceğim demiştim arkadaşlar. Fakat virüs nedeniyle biraz bu acıları unutalım diye video çekiyorum yani. sekiz ball pool'u bilmiyorsanız mutlaka bilenleriniz ki vardır aranızdan. Bilmeyenler için de bilmeyenler için de yani şey yapabilirsiniz. İnternetten nasıl oynanır diye bakabilirsiniz. Her neyse. Ben şöyle bir ödülümü alayım. Aynen. Bir, bir puan alırım. Şöyle bir geçelim arkadaşlar. Bu arada sekiz ball pool oynamak istiyorsanız Google Google Play Store'dan indirebilirsiniz diyorum. Neyse şimdi birebir oynaya girelim ve şuradan bir başlayalım. Aynen su has çıktı. Yok su çıktı. <laughs> Su. Sana su diyeceğim dostum. Bir sakıncası yoksa başlıyorum, hadi bakalım. Açılışı yapıyoruz arkadaşlar. Birebir bilardo işte ya. Şöyle bir atalım. İşte bu. Bir tane girdi. İyi attık ama ha. İyi attık. Şöyle mesaj geldi. Dijital operatörden mesaj geldi. Aman be, videoda mesaj gelemez. Olamaz. Neyse zaten bilgisayardan video çekmiyorum ki. Telefondan çekiyorum. Herkes biliyor herhalde. Neyse arkadaşlar, şimdi oyunumuza dönelim şöyle. Şimdi ne atsak bilmiyorum açıkçası. Ee, şimdi ne yapalım? Şimdi çarptırarak bir vuruş atabiliriz. Mesela dur şöyle size bir örnek göstereyim de. Tamam, böyle çarptırarak vuruş da atabiliyoruz arkadaşlar. Ama adamın topunu yanlışlıkla atarsak, beyaz topu cebe sokarsak ve bizim olmayan topa değersek, böyle şeyler olursa topu istedi beyaz topu istediğimiz yere götürüp atabiliyoruz. Bunu diyelim. Neyse devam edelim. Şu anda su. Ha, profiline bakalım. Aynen hiçbir şey yok. Cebe gönderilen top seksen. Helal olsun. Ben bile o kadar değil. dokuz. Çünkü daha yeni başladım arkadaşlar yani. Öyle. Adam da iyi oynuyormuş ha. Oo, benim topumu da soktu ama iyi efsane soktu. Helal. Neyse devam ediyoruz. Arkadaşlar adamın yapacağı bir şey yok. Gördüğünüz gibi benim topuma değmiyor. Öyle atarsa gene olmuyor arkadaşlar. Topu istediğim yere götürebiliyorum ve atış yapabiliyorum.
Adam hiçbir şey atamadı şu an. Ben ne yapacağım onu hiç bilmiyorum açıkçası. Adam beni de sıkıştırmış durumda. Şöyle bir çarptırarak bir şansımı denemek istiyorum. Şansım yaver gitmedi. <laughs> Evet, sana ne diyelim? Sana şanssızlık işte diyelim. Bol şans diyelim. Bana da bol şans göndersene, bana şans lazım. Ben, buna bak, hiçbir şey göndermiyor. Ayıp kardeşim, insan bana bir mesaj gönderemez mi? Çok güzel söyledim ama. Suas da bir atamadı be. on yıldır seni bekliyorum. Böyle atma işte. Oldu, olamaz. Aynen, ben de mavi topu kolayca atarım. Bence böyle at. Aynen aynen böyle at. Çarpsın duvara, benim topumu da atarsın. Ak, onun topu da girdi ya. Şanssızlık işte. Aa, şanssızlık işte dediğim. Evet, şanssızlık işte. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyun da uzun sürüyor ya. Neyse, biz siyah topu cebe gönderirken görüşürüz. Arkadaşlar size dediğim buydu. Şu an topu istediğim yere götürüp atış yapabiliyorum. Vallahi çok güzel yapmış adam. Bir nevi gerçek oynuyoruz. Neyse. Şu e, şu topu atayım. At, dur şöyle. Yok, şu, şu tarafa atalım. Aynen, hazırsanız atıyorum. Attım. İşte bu. İşte ben hangi topu atsam? Mavi atacağım da değiyorum bakalım. Allah, atamıyoruz. Çarptırarak şöyle bir atış deneyeceğim. Girdi. İşte bu. Girdi be. Şu kahverengi biraz sıkıntı zaten arkadaşlar ya. Orayı biz ne yapalım? Şansa işte atalım. Oo! Şansa attım girdi. Şansa attım girdi. Şimdi arkadaşlar sırada siyah top var. Oyunu kazanarak ödülümüzü alacağız böylece. İşte arkadaşlar ya, ne yapacağım ben? Direkt girdi yani beyaz top. Neyse, siyah topu atınca görüşürüz. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi atıyorum hazırsanız. Bu oyun burada biter. Bu kadar basit bir şekilde. Kazandık. Şehir açılmış Sydney. Sydney'e gidebiliriz. Aynen. Tekrar oynamak istemiyorum ben şu anda. Şimdi gidelim. Burada da ödüllerimiz var arkadaşlar. Şu çok güzelmiş be. kırk dört kupa alınca geliyormuş. Neyse. Şimdi o zaman arkadaşlar mağazadan bir şeylere bakalım. Mesajlaşmalara bakalım bence ya. Şimdi Şunu alalım, bu güzelmiş. Tamam. Okey. Şimdi Sydney'den bir maç yap daha yapalım. Video sonra bitsin. Ya da vaktimiz kalırsa bir tane daha yaparız. Adam e, siyah topu sokarsa falan. Ve neyse. Evet. Adamın çok kötü şeyleri var. Görüyorsunuz. Hayır atma. Oh, atmadı be. Şimdi arkadaşlar ben ne yapsam? En avantajlı olan topu atacağım da o kesin de zaten. Ne yapacağım bilmiyorum be şu an. Bence, bence bakın. Mis gibi önümüzde varken daha atalım bence şunları. Aynen iki tane attık. Bir vuruşta iki tane başarı kazandık mı? Kazanmamışız be. Nasıl başarı kazanmadık? Neyse boş verelim. Hızlıca atalım. Şöyle. Arkadaşlar biz şu an uçtuk be. Dur bakalım. Aynen. Hızlıca atıyoruz. Arkadaş bizde bizde de bir ma- marifet varmış yani. Atar mıyız diyorum. Atamıyormuşuz. Tamam. Şunu bir atalım o zaman. İnşallah girer, amin. Arkadaşlar bu arada Roblox videosu çekeceğim, çekmeyeceğim dedim de çekeceğim ya da ya. Çekeyim çekeyim. Ee, Ninja Legend çekeyim arkadaşlar. Ninja Legend'da ben bayağı bir kasıldım. Onu göstereyim mi size? Bu arada adam çok kötü attı. Gördünüz değil mi ne kadar kötü attığını? İyi, adam kötü attı. Ana ne oluyor lan? Sayaç çıldırdı. Neyse boş ver. İşte ben nasıl atacağım? Onu da atamam. Yeşil atacağız, mecburdan atacağız. Şöyle yok. Riskli diyor. Şimdi şöyle atalım biz. Falso verelim şuraya. Atalım. Oh be, ama en azından cepte kaldı. Onu rahat atarız. Ne yapacaksın kardeşim şimdi? Ne yapacağını sanıyorsun? Anla bunu. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Aynen. Çok çabuk geçtiği için hadi tekrar oynayalım diyorum. Ve tamam, seviye atladım, onları geç şimdi, geç şimdi. Tamam. Şu anda oynayamam diyor arkadaşlar. Müsait değil. Kusura bakma rahatsız ettiğim için. Bir tane daha girelim, video bitsin artık yani. Şöyle.
Aa, Şarna çıktı. Şarna seni bir güzel altın üstüne getireceğim inşallah. Hadi bakayım. Şöyle bir atalım. Evet. Ne yapacaksın merak ettim doğrusu. Adamın istakası da bir tık daha iyiymiş. Ben daha iyi istaka atacağım ya. Hiç merak etmeyin. Adam falso vermiş herhalde. Falso vermemiş ya. Aman be o. Neyse. Arkadaşlar bu videoya tam tamına beş like bekliyorum. Çünkü ben daha ünlenmedim şu an. Çok az abonem olduğu için sadece beş like bekliyorum. beş like çek olursa arkadaşlar devamını çekerim arkadaşlar yani. Hiç merak etmeyin. Neyse bakalım. Şu anda itibaren adam atamıyor. E, siyah top açsana, siyah top. E, beyaz top da idare eder ne de olsa. Şimdi arkadaşlar ne atalım? Bir tane çizgili atalım. Çizgiler daha avantajlı gibi gözüküyor. Nasıl çizgili açacağım ben bu arada? Şöyle. Ve benim toplarım zaten düzmüş ya. Allah Allah. Benim kafa gidik arkadaşlar, pardon. Kafa gidik benim. Kafa gidik. Kafa. Kafa kafa. İşte arkadaşlar hazırsanız atış gerçekleşsin. Huyap. İşte bu kadar basit. Şimdi dur bakalım. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Rakip altta bir şey var. Rakibinin oynanması bekleniyor. Lütfen oyundan ayrılma. Evet, on saat bunu bekleyeceğiz. Telefonu yukarı doğru tutayım da çeksin. Hadi telefon, küçük telefon, çek hadi çek. Neyse. Ben bu çekene kadar hadi size güle güle. Neyse arkadaşlar bu video da burada bitsin, ne yapalım. Şanssız günümüzdeyiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Adam oyunu bıraktı. <laughs> Bay bay. İyi bir değişiklik oldu ya. Neyse. Full, pool pass, full pass. Ne o? Pool pass gelmiş arkadaşlar. Pool pass ne ya? Zafer kutusunun kilidini açtı arkadaşlar. Kutular mutular geldi şimdi. Şöyle sıfır T L açalım hemen. Aynen üç tane zafer ıstakası geldi. yüz elli tane yüz elli tane de çip geldi. Alalım. Bu videoda burada bitsin arkadaşlar. Sonraki videomda Roblox çekeceğim tabii ki de. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Olma.